Selam, herkese merhaba. Ben Eda. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sınav döneminde beslenme, kilo verme hakkında konuşacağım. Bu videonun fikri aslında daha önce paylaştığım işte beslenmeyle, kilo vermeyle alakalı paylaştığım bir videonun altındaki bir yorumdan doğdu. Sınav döneminde diyet yapmaya çalışmak, kilo vermeye çalışmak, sağlıklı beslenmeye çalışmak bazen bizim için zor olabiliyor. Çünkü önceliklerimiz farklı olabiliyor. Sınav dönemi derken üniversiteye hazırlanma süreci olabilir, üniversitedeyken girdiğim işte final, midterm zamanları olabilir, lisedeykenki sınav zamanları olabilir. İlk başta tabii ki de şunu söylemem lazım ki ben ne diyetisyenim ne beslenme uzmanıyım. Ama neden bu konular hakkında konuşuyorum? Bunu da açıklamış olayım. Ben bu konulara ilgi duyuyorum. Beslenmeye, insan bedenine, sağlıklı yaşamaya bu konulara ilgi duyuyorum. Bu yüzden araştırıyorum, okuyorum, dinliyorum, izliyorum. Ve ayrıca kendim de deniyorum. Doğrusunu yanlışını kendimce analiz ediyorum. Ayrıca bazen diyorum ki keşke şu an bildiklerimi daha önce bilseydim. Daha farklı olurdu belki her şey. Bana şu an bildiklerim kimse oturup anlatmadı ya da çok kolay yollardan öğrenmedim. Ama ben kendi tecrübelerimi anlatarak belki bazılarına yol gösteririm, fikir olurum. Keşke bunları daha önceden bilseydim. Keşke birileri bana bunları anlatsaydı dediğim her ne varsa ben kendi videolarımda beni izleyen insanlara anlatmaya çalışıyorum. Eğer videolarımda anlattığım şeyler sizi motive ediyorsa, yol gösteriyorsa, fikir oluyorsa benim için çok mutlu. Evet, lafı çok uzatmak istemiyorum. Videoya başlamak istiyorum. Çünkü bugün anlatacağım her şey gerçekten çok önemli. Çünkü beslenme bizim için, vücudumuz için gerçekten çok önemli. Ve emin olun başarıya giden yolda beslenme en büyük yardımcınız olacak. Buna peki neden derseniz bunun çok basit bir sebebi var. Beslenme aslında bizim tükettiğimiz besinler ve bizim enerji kaynağımız, bizi biz yapan şeyler. Beslenme aslında vücudumuzun aldığı besinler ve bu direkt zihin fonksiyonlarımıza, vücudumuzun nasıl çalıştığına kadar etkileyen bir süreç. Beslenme bu kadar önemli olduğu zaman da gerçekten iyi ve güzel beslendiğiniz zaman bu da sizi başarıya götürecek faktörlerden biri olacak. Sınav dönemlerinde hareketimiz az olduğu için kilo alma durumu gayet normal. Aynı zamanda bir de üzerine stres eklendiği zaman vücudumuzun kilo almaya eğilimi artıyor. Bir de üzerine iştahımız da artıyor. Şunu altını çizmek istiyorum. Özellikle üniversite sınavına hazırlandığınız bir süreçteyseniz bu bir yıllık çok uzun bir süreç ve özellikle böyle bir süreçte kilo alma durumu gayet normal. Emin olun ki bu süreç bittikten sonra stresiniz azaldıkça, hareketiniz arttıkça kilo verebileceksiniz. Ama siz beslenmenizi her zaman düzgün tutmaya çalışın. Şu an biraz daha evlere kapandığımız bir sürece girmiş durumdayız. Bu yüzden aslında beslenmemizi kontrol edebilmek hem daha kolay oldu hem de daha zor oldu. Daha kolay oldu çünkü dışarıdayken daha sağlıklı alternatifler bulmak bir tık daha zordu.
Bir de daha zor oldu bu süreç. Çünkü duygusal açlık dediğimiz şeyle gerçekten hepimiz savaş içindeyiz. Üzerine bir de stres, işte üzüntü, kaygı bunlar eklendiği zaman iştahımız artıyor ve duygusal açlığımızla yenik düşüp yiyeceklere saldırıyoruz. Peki biz ne yapabiliriz? Neyi neyin yerine koyabiliriz? Aslında yapmamız gereken şey oldukça basit. Yediğimiz çok şekerli, yüksek kalorilere sahip olan yiyecekleri daha sağlıklı, daha düşük kalorili ama daha besleyici seçeneklerle yer değiştirmek. Tabii ki bu dönemlerde çok yüksek bir enerjiye sahip olmamız lazım. Çünkü çok uzun zamanlar oturuyoruz, çalışıyoruz, odaklanmaya çalışıyoruz. O yüzden enerjimizin yüksek olması lazım. Fakat bu enerji yüksekliğini yediğimiz güzel, kaliteli, besleyici besinlerden sağlamak istiyoruz. Çünkü eğer çok yüksek şeker içeren seçeneklere gidersek eğer onlar bizim insülinimizi bir anda yükseltecek, bir anda alçaltacak. Ondan sonra bizi acıktıracak. Bir de üzerine modumuzda ani değişikliklere veya yorgunluklara sebep olacak. Bunu istemiyorum. Şimdi biraz daha net olmak adına durum durum, öğün öğün bu konuyu açalım. Tabii ki en önemlisi bence ders çalışırken ondan başlıyorum. Ders çalışırken bir şeyler yeme eğiliminde olabiliriz. Bence çok normal ve eğer gerçekten istiyorsanız bence yiyin, yemeyin, durun, iradeli olun falan, bu konuda ben yapmıyordum, başkasını da öğütleyemem. Ama ne yediğimiz de oldukça önemli. Eğer ders çalışırken çikolata, şeker, bisküvi yiyorsanız bunlar sizin şekerinizi bir anda yukarı çıkaracak, aşağı indirecek. Dediğim gibi bunlar size kısa sürede çok kısa bir enerji verecek. Ama ondan sonra enerjiniz bir anda düşecek, modunuz düşecek, belki uyku bastıracak, yorgun hissedeceksiniz. Bunu tabii ki ders çalışırken yaşamak istemeyiz. Bunun yerine şekerli, tatlı bir şey istiyorsak ne yiyebiliriz? Tabii ki meyve. Yani gerçekten yaz, kış o kadar çok meyve çeşidine sahibiz ki aslında. Meyveler hem de çok daha besleyici, vitamin, minerale sahip yiyecekler olduğu için kesinlikle meyve öneririm. İşte muz, elma, portakal, çilek, neyse artık mevsim ona uygun tabii ki de meyveler tüketebilirsiniz. Biraz daha tuzlu insanıysanız ve hani ders çalışırken cips yiyeyim, kraker yiyeyim tarzıysanız sebzelere yönelebilirsiniz. Havuç, salatalık böyle kıt kıt yiyebilirsiniz. Ama ben ne sebze ne meyve istemiyorum, bana başka bir şey öner diyorsanız başka bir şeyle geliyorum size. Kesinlikle kuru yemişlerim. Kuru yemişler bizim vücudumuz için sağlıklı yağlar içeriyorlar. Ama kuru yemiş seçerken de tabii ki yine sağlıklı ve sağlıksız gibi seçenekler mevcut. Yani şöyle, tabii ki çiğ, işlem görmemiş kuru yemişler bizim için çok daha iyi olur. Ama gerçekten istemiyorsanız bence o zaman onları tüketmeyin. Onun yerine ne olabilir? İşte daha işlem görmüş, kavrulmuş badem, kavrulmuş fındık, bunlar da olur tabii ki. Ama hani burada bir çizgi çekelim. İşte soslu fıstıklar, soslu bilmem neler, böyle yüksek kalori dışı bilmem bir şey kaplamalı bunlar falan. Onlar olmaz.
Eğer ders çalışırken acıkıyorsanız mesela leblebi gerçekten size tok tutabilecek bir seçenek olabilir. Kan şekerinizin yükselmesini istiyorsanız daha sağlıklı alternatif olarak kuru meyveler olabilir. Ayrıca ders çalışırken bir şey içmek konusuna gelirsek, eğer kola, meyve suyu, enerji içeceği bu tarz şeyler tüketiyorsanız yani mutlaka bırakın, tüketmeyin. Bunları normal hayatta da yani hiçbir zaman mümkünse tüketmeyin. Bunlar gerçekten çok yüksek şekerler içeren, yani bir kolada 6 küp şeker vardır mesela. Ve bundan dolayı da tabii ki ve içinde bir sürü katkı maddesi olduğu için vücudumuz için gerçekten çok ama çok zararlı. Bunun yerine su, tabii ki her zaman mutlaka su, yeşil çay, kahve, soda, bunlar güzel alternatifler olabilir. Mesela bu noktada ayran da, kefir de bunlar da sağlıklı şeyler. Ama ders çalışırken bunu tüketirseniz yine size yorgunluk ve uyku olarak dönebilir. O yüzden ders çalışmadığınız zamanlarda da tercih edebilirsiniz. Ben üniversiteye hazırlandığım zaman çok fazla şey yiyordum. Böyle şey var ya, sunta gibi hani altın başak, etiform. Onu çok tüketiyordum. Ama hiçbir besleyiciliği yok, hiçbir faydası yok. Yiyordum yani paso beni tok tutsun diye ama tok falan da tutmuyordu yani tabii ki. Şimdiki aklım olsa onun yerine mutlaka yanıma işte bir salatalık alırım, portakal, muz alırım, onları yerim. Kuru yemişler alırım, onları yerim. Kendimi onlarla doyururdum. Aynı zamanda yaptığım iyi bir şeyden bahsedeyim. Ben sınav hazırlandığım zamanlarda da ya da ders çalışırken sınav dönemlerinde, üniversitede de eğer ders çalışırken böyle bana bir uyku bastırırsa, gerçekten böyle çöküyor gibi olursam mutlaka su içerim. Çünkü hani vücudum susuz kalmış. Çünkü genelde susuz kaldığım zaman böyle bir bana uyku bastırır, yorgunluk çöker. Sonra da banyoya giderim ve bileklerimi, işte buraları falan yıkarım, böyle bir soğuk su tutarım. Bir de şuralar. Ondan sonra gerçekten hani böyle bir yenilenmiş enerjiyle tekrar devam ederim. Bu da böyle hani aklınızda bulunsun. Öyle bir şey yaşarsanız hemen buralara su, biraz su, iyi olacaksınız. Ders çalışmayı bence anladık. Şimdi kısa kısa diğer öğünlerden bahsedeceğim. İlk başta tabii ki kahvaltı. Kahvaltıda poğaça, börek, simit, açma gibi çok kalorili, çok yağlı seçeneklerden uzak durduğumuza emin olmamız lazım. Bunlar bizim için yeteri kadar besleyici değil. Aynı zamanda çok kaloriye sahip, çok yüksek yağ içerdiği için bunları tercih etmemek çok daha doğru olur. Hem normal hayatta hem de özellikle sınav dönemlerinde. Peki kahvaltı için ne yiyebiliriz? Kahvaltı için tabii ki herkesin sevdiği sevmediği besinler olduğu için birazcık size bakıyor bu iş. Ama bence dengeli beslenmek çok önemli. Proteininizi, sağlıklı yağınızı, sağlıklı karbonhidratınızı, yeterli mineralinizi, vitamininizi aldığınızdan emin olmanız lazım. Yumurta hepimizin ulaşabildiği gayet kolay ve çok besleyici olan bir kahvaltı seçeneği olabilir. Yanında peynir ve mevsim sebzeleriyle salatalık gibi, biber gibi, yeşillik gibi çok dengeli güzel bir kahvaltı edebiliriz.
Kahvaltıdan sonra öğle ve akşam yemeğine gelirsem eğer, öğle ve akşam yemeği için önemli bir nokta var. Genelde öğle yemeğinden sonrası, akşam yemeğinden sonrası bizim için ders çalışma saatleri oluyor. O yüzden öğle yemeğinde ne yediğimiz, akşam yemeğinde ne yediğimiz ders çalışmamızla etkilemiş oluyor. Eğer çok ağır, çok yağlı, çok kalorili, karbonhidrat bakımından çok zengin şeyler yersek bu vücudumuzda ağırlık oluşturup bizi mayıştırıp çalışma verimimizi düşürebilir. Yine öğle ve akşam yemeklerinde de besin grupları bakımından dengeli beslenmek. Ayrıca buna ek olarak da aldığımız karbonhidratın ne olduğunu bilmemiz ve gerçekten vücudumuz için yararlı karbonhidrat almamız lazım. Glisemik indeksi düşük, bizim için faydalı ve sindirimi kolay karbonhidratları tercih edersek kendimizi daha iyi hissetmiş oluruz. Tabii ki fast food yiyoruz, yiyeceğiz. Tabii ki karbonhidratlı şeyler yiyoruz, yiyeceğiz, yemeliyiz de. Bu noktada şuna dikkat edebiliriz. Ders çalışmadan önceki öğünlerimizde daha hafif, bize ağırlık çökmesine sebep olmayacak, daha kolay sindirebileceğimiz şeyler yemek daha mantıklı olabilir. Son olarak içecek konusuna da son bir kez değinmem lazım. Kola, meyve suyu, enerji içeceği gibi çok yüksek şeker içeren, besleyiciliği olmayan içeceklerden uzak durmak lazım. Aynı zamanda yüksek şeker içeren kahvelerden de uzak durmak lazım. Peki biz neyi içelim dersek eğer, normal sade kahve, eğer kafein istiyorsanız ama kahve içmek istemiyorsanız yeşil çay, mutlaka bol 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 su, soda, evde kendi sıktığınız meyve suları olabilir. Ayran, kefir konusu da bunları ders çalışmadan önce tüketmemeye dikkat ederseniz bu konuda da sorun yaşamazsınız. Ben kendi bildiğimce çok özet bir şekilde beslenme konusunu anlatmaya çalıştım. Ama çok önemli bir nokta daha var. Bu da eğer beslenmenize dikkat ediyor ve bunları uyguluyorsanız fakat hala kendinizde bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorsanız mutlaka ve mutlaka önce bir diyetisyene, beslenme uzmanına veya bir doktora başvurmanız gerekiyor. Neden diye sorarsanız bunun sebebi de belki farklı bir eksiklik, farklı bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. D vitamini eksikliği, mineral eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Bunu anlamak adına ve buna çözüm bulmak adına bir doktordan yardım almak gerçekten çok önemli olabilir. Çünkü gidip yani sağlık ocağında bile yaptırabileceğiniz basit bir kan testi sonucunda eğer varsa vücudunuzda eksik olan, yetersiz olan bir madde çok basit bir şekilde keşfedebilirsiniz. Ve bunun eksikliği size çok büyük sorunlar yaşatıyor olabilir. Uyku gibi, yorgunluk gibi, hafızada yetersizlik gibi. Eğer bunu takviye olarak alırsanız ve bunu yoluna koyarsanız gerçekten başarınızda inanılmaz bir artış gözlemleyebilirsiniz. Özellikle benim de eksikliğini yaşadığım D vitamini gerçekten vücuda çok zor anlar yaşatıyor. Bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bu da kesinlikle spor. Şu an evlerde de olduğumuz için gündelik aktivitemiz çok minimal şekilde. Bu durum bize, bedenimize, zihnimize, dolaşım sistemimize, kaslarımıza kadar gerçekten inanılmaz kötü etkiliyor. Üniversiteye hazırlık sınav senesinde olabilirsiniz. Çok yoğun bir sınav döneminde olabilirsiniz. Biliyorum Hiçbir şeye yetişemiyorsunuz, hiçbir şeye yetişmiyor, zaman çok kısıtlı gibi geliyor. Ama eğer kendinize birazcık zaman ayırıp hayatınıza sporu sokarsanız, günlük olarak, düzenli olarak egzersiz yaparsanız bunun farkını kesinlikle göreceksiniz. Size yaşadığınız stresle başa çıkma adına bile gerçekten çok büyük faydaları olacak. Aynı zamanda gün içindeki enerjiniz yükselecek, uykuya dalmada güçlük çekiyorsanız daha kolaylaşacak gibi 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 bir sürü faydasını göreceksiniz. Çok gözünüzde büyümesin. Gerçekten sadece yarım saat, günlük 40 dakika maksimumla inanılmaz bir fark hissedebilirsiniz. Sınav senesinde bile olsanız kendinize fiziksel aktivite yapmaya, spor yapmaya teşvik edin. Genel olarak şöyle bir toparlamak ve özetlemek gerekirse beslenme gerçekten çok önemli. Özellikle sınav döneminde size başarıyı getirecek faktörlerden birisi de beslenme olabilir. O yüzden ne yediğinize, ne zaman yediğinize çok dikkat edin. Lütfen sakın ama sakın kendinizi aç bırakacak diyetler yapmayın. Dengeli yiyin, güzel yiyin. Şunu da unutmayın, kilo almada bir sürü farklı faktör de var. Sadece ne yediğiniz de değil. Sınav döneminde yaşadığınız stres de kilo almanıza neden oluyor olabilir. İnanın sınavlar bittikten sonra eğer stresten kaynaklanıyorsa bu da geçecektir. Lütfen kendinize zaman yaratın ve fiziksel aktivite yapın, egzersiz yapın, evde spor yapın. Beslenmenizde yapacağınız çok ufak değişikliklerle büyük farklar yaratabileceğinizi bilin ve de bu videoyla istiyorum ki benim yaptığım hataları siz yapmayın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ben bugün kendi tecrübelerimle size neler yapılabileceğini anlatmaya çalıştım. Her insan farklıdır. Her insanın bedeni farklıdır. Herkes aynı şeyleri sevmek zorunda değil. Siz de deneye yanıla kendi en iyinizi, en iyi beslenme şeklinizi bulacaksınız. Benim size önerebileceğim, size tavsiye edebileceğim şeyler bu şekildeydi. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Sınav döneminde olan herkese kalpten başarılar diliyorum. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız ve her şey sizin için çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın, stres yapmayın, her şey yoluna girecek. Eğer bu videoyu veya videolarımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmayın ki video yayınladığım zaman size haber gitsin. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için ve beğendiğiniz için. Şimdilik bu kadar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.